Öncelikle seni programda ağırladığım için çok şanslıyım. Adınız şey diye geçiyor, İstanbul'un en iyi galericilerinden.
Evet.
Bu ne kadar doğru?
Yani benim için çok doğru. Çünkü sana şöyle söyleyeyim. Ben önce bir arabaya bakarım.
Evet.
Bir süzerim. Derim ki ne? Bu alınır veyahut alınmaz. Şimdi bana mesela söylediğin araba ne?
Yani e, ben Mini Cooper gösterdim ama aldırtmamıştınız bana.
Model ne? Aldırtmadım. Aldırt, neden aldırtmadım?
Neden?
Mini Cooper.
Evet.
Sen kaç kişilik bir ailesin?
Dört.
Mini Cooper kaç kişilik?
İki.
Arkaya iki kişi zor biniyor değil mi?
Evet.
Bitti. Mantıklı mı?
Mantıklı.
Kaç para istiyordu Mini Cooper'a? kırk iki yedi yüz elli. Ben sana kaç paraya buldum? otuz altı dört yüz elli. Ne oldu? Yani piyasaya bakıp bir arabayı be, fotoğrafta arabalar çok iyi. Bir fotoğrafta arabayı görüyorsun, diyorsun ki ben buradan Konya'ya gideceğim.
Evet.
Ama hele bir sor, Konya'ya gittiğinde o araba orada o şekilde mi? Hayır. Montajlıyorlar, kurguluyorlar, atıyorlar. Ben bunu yen mi? Yemem.
Evet.
Ben bunu yemem.
Doğru söylüyorsunuz. Ya Peugeot alacaktım mesela. Ona da karşı çıkmıştınız.
Peugeot'a tabii karşı çıkacağım. Hangi Peugeot'ydu?
iki yüz altı idi herhalde.
Bak ben sana soruyorum ki biliyorsun diye. İzleyiciler yanlış anlamasın diye.
Tı.
iki yüz altı bak kendi ağzınla söylüyorsun. Kaç bindeydi? üç yüz seksen bin. Kaç paraydı? yirmi dört yedi yüz elli.
İyiydi fiyatı bayağı bence.
Fiyatı iyiydi değil mi? yirmi dört yirmi beş.
Evet.
Sen onu alacaksın. Fazla değil, iki bin kilometre. iki bin kilometre sonra senin araban motor arızası verecek. Kaç para harcayacaksın?
Ne kadar?
üç dört. En az.
Aa.
En az. Sana kaça geldi? otuz. Sen kaç paraya aldığını sanıyorsun? yirmi beş.
Evet.
beş lira harcadın mı?
Harcadım.
otuz oldu mu?
Oldu.
Motoru sıfır değil, ilanı koydun otuz ikiye. Kaç para verecekler? yirmi sekiz. Kaç para zarar ettin? iki. Ne oldu? Hangimiz yalancı?
Doğru söylüyorsunuz.
Geçelim bir diğer arabaya.
Ya şahsen e, son model bir B M W baktık.
Evet.
Bayağı da iyiydi yani, sorunsuz, ne motorunda arıza var ne başka bir şey.
Hı hı. iki bin on beş. Evet, evet benim canım.
Yani süperdi ama ona da bir kusur buldunuz yani, hep kusur buluyorsunuz.
Evet. Hangi kasa? Bir serisi.
Süperdi.
Neden bir serisi alıyorsun?
Güzel.
Güzel.
Çok da anlamam arabalardan ama.
dört kişilik bir ailesin, bir serisi senin için ideal. Ben de okeyledim. Gittim baktım araba kaç bin kilometrede? yetmiş bin kilometrede.
Kaç bindi? Yetmiş.
Sıla'cım bunu al dedim mi? Dedim.
Evet.
Arabanın başına sen tek gidiyordun. Dedim ki gitme. Ben geleceğim. Geldim mi? Geldim. Seninle beraber arabanın yanına gittik mi?
Dik.
Araba pert çıktı mı?
Çıktı.
Ee, hangimiz yalancı? Hangimiz yalancı? Ben bunu yer miyim?
Doğru.
Yemem. Sana bir hikayemi anlatayım. Bundan üç ay önce ya da dört ay önce ben emin değilim. Emin olsam net söylerim. Ya üç ay ya dört ay.
Tamam.
Yalan konuşmuyorum. Adam bana dedi ki abi dedi bende bir adet Peugeot iki yüz altı var. yirmi yediye vereceğim. yüz binde. Orijinal, hasarsız. Antalya'da binmiş. Dedim bir görelim. Gördük arabayı. Geldi. Bakıyoruz arabaya. Alacağız. yirmi yedi dedi. Dedim ben buna yirmi bir veririm. Abi yirmi altı olsun. Dedim yirmi bir. Yani. İlla dedi abi sana son yirmi üç olur. Dedim yirmi bir buçuğa veriyorsan ver. Notere gidelim. Ne dedi?
Ne dedi?
Tamam abi. Veriyorum gidelim. Ne oldu? Sattım mı arabayı? Kaç sattım?
Ne kadara?
yirmi sekiz.
Aa.
Alan mutlu oldu mu?
Oldu.
Ben mutlu oldum mu?
Oldu.
Satan mutlu mu?
Mutlu.
Ben yalan söyler miyim?
Yok.
Bitti.
Peki bu galericilik kelimesinden hoşlanıyor musunuz? Mesleğinizi seviyor musunuz?
Ben hoşlanmam.
Yoksa?
Ben galerici yaftasının üzerinde biz esnafız. Kesinlikle biz öyle galerici, biz benim arabam senin araban. Ben bir arabayı sahibinden alıyorum diye galerici olmuyorum. Ben arabayı senden alıyorum. Yani sahibinden. Ve bu arabanın bir sahibi oluyorum. Bu araba benim dükkanımda duruyor diye galeri olamaz. Hangimiz yalancı?
Doğru söylüyorsunuz.
Ben bunu yer mi?
Yemem.
Yemem. Yani ben anlayacağım benim arabalarımın hepsi sahibindendeki arabalar gibi sahibinden. Benim arabam ilanda diyorsunuz değil mi?
Evet.
Koyuyorsunuz sahibinden.
Aynen.
Benim arabalarım da nerede?
Nerede?
Sahibinden. Ne oldu? Hangimiz yalancı? Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hayatının bir kenarına yaz. Temiz araba yoktur. Ucuz araba vardır. Ne dedim? İşte aşağı yorum bıraksınlar. Aşağı yorum bıraksınlar. Ben yalan konuşmam. Sana bir anımı anlatayım. Arabanın yanına gittik.
Evet.
Dedik ki ne? Arabaya bakalım kaç para alacağız ettik. Neredeydim? İzmir'deydim. Araba Ankara'daydı. Ankara'ya geçtik. Gittik Ankara'ya. Diyor ki illa abi bu temiz araba, temiz araba, temiz araba, gidelim bakalım, gidelim bakalım. İyi dedim hadi gidelim. Kalktık gittik. Arkadaş yani insanın siniri bozuluyor. Arabada boya yok diyorlar. Arabada toz yok diyorlar. Arabada en ufak bir parçasında bak, en ufak bir parçasında bir şey bulursanız almayın diyorlar. Ama ama biz oraya gidiyoruz. Öğreniyoruz ki arabanın ön tampon, arka tampon, marşpiyerleri ve sol ön kapının boyandığını görüyoruz. Hani bu araba temizdi?
Ben İzmir'den Ankara'ya gelmiş miyim?
Evet.
İzmir'den Ankara'ya yakıt yakmış mıyım?
Tabii kesinlikle.
Bu para benim hakkım değil mi?
Evet.
Ben de o paranın hakkını aldım. Diyorlar ki ne buna gasp. Ne alakası var? Ne alakası var? Sana şunu diyeyim. Ucuz araba yoktur. Temiz araba vardır. Bunu unutma. Aşağı yorumlarda belirtsinler.
Böyle geçen şey, ben de İzmir'de bir tane araba gördüm.
Hı hı.
Temiz araba, işte kaçırmayın, işte indirimde. Ee, çok güvenemedim. Size de göstermiştim hatta. O araba hakkında hala ne düşünüyorsunuz? Çünkü hala satılıkmış ve almayı düşünüyorum.
Sıla'cığım, bir anımı anlatayım sana. Bunu da sana öğretiyorum ki hayat felsefen olsun. Senin bir hayat felsefen olsun. Bak beni iyi dinle.
Tamam.
Bundan iki yıl evvel Yozgat'a gittik. Bir Ford Tourneo için.
Onun için de gidilmez ya.
Uygun oldu mu giderim.
Hmm.
Uygun oldu mu giderim. Bastık gittik Yozgat'a. Araba temiz mi temiz. Abi pırıl pırıl, abi tertemiz, abi pırıl pırıl, abi tertemiz dedim, ağzına sıçarlar gidek. Kalkın gidek. Gittik. Fotoğrafta tertemiz araba. Bakıyorsun yani diyorsun Allah gerçekten temiz yani. seksen yedi bin kilometrede. Bakıyorum tertemiz. Yozgat'a gittim. Adam çiftçi. Araba haşat. Pezevenk arabayı yıkatmış.
Aa.
İstanbul'dan Yozgat'a. İki günüm yok oldu benim. Ben mi yalancı o mu?
Doğru, güvenmeyeceksiniz.
Sahibinden bir de. Bir de sahibinden. Hangimiz güvenli? Ya.
Evet.
Allah canım benim.
Bir sonraki programımızda seni davet etmek çok istiyorum. Gerçekten gelir misin?
Ben gelirim.
Biraz yoğun çalışıyorsunuz. Biliyorum bunu.
Yok canım benim, bizim arkadaşlar onunla ilgileniyor. Ben gelirim yani, sen yeter ki iste. Ben istiyorum ki insanlar bilgilensin. İnsanlar öğrensin.
Doğru tabii.
Yani galerici yoktur. Temiz araba vardır. Peki tamam canım benim. Arkadaşımın kanalına abone olun. Kızcağızı da burada üzmeyin. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bu arada temiz polo varsa iki bin on beş iki bin on dört.
Hoşçakalın.
Ben okeyim. Aşağı yorumlarda belirtin. Allah'a emanet olun. Canlarım benim.